Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Sadri gerisi sende.
Bir oyun, iki adam, kanalım. <laughs> Kanka
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan?
Neredeyiz?
Gülmüyorum abi.
Military.
Oh, en sevdiğim.
<laughs> Bayılırım.
<laughs> Bayılırım anasını satayım.
Militariye bayılırım.
Koşturun arkadaşlar.
Kask 2 bayılırım.
Kask 2 en sevdiğim. Kask 3 alırsam öyle.
Oh, güdümlü reis.
Oh bizon.
Bizon sende.
Yeğenim.
PP bizon sende kanka.
Ben de kanka şarjör değiştirdim anasını satayım.
Yeğenim.
Efendim yeğenim.
Geliyoruz yeğenim. Aa, vursana şunu.
Dur görmedim geri.
Zıplayıp vuracaksın, zıplayıp vuracaksın.
Seni geri zekalı.
Zıplamıyor.
Geri zekalı. Buradayım be.
Ah.
Pompeleme beni. Kanka öldüreceğiz ha.
Pompikleyecek yalnız.
<laughs> Arkadaşı geldi.
Şarjör. Çok kalabalık burası.
Çok kalabalık, kaçıyorum.
Aman tamam, kaçma.
Pompalıyı alacağım.
Pompa.
Pompa mı?
<laughs> Pompa. Pompik.
<laughs> Mısır sulamaya gideceğim daha.
Pompik. Gelirim ora. Alırım o beynini.
Uf uf, nereden çıkıyorsun sen? Yeğenim!
Abi. Abi şarjör bitti. Şu selere al, sereye al, vuracak. <laughs>
Abi ben sesim kesildi.
Pompi al abi, pompi al.
Ünüm kesildi.
Pompi al.
Ünüm kesildi. Kapı arkasında mı? Evet. Çıksın. <laughs>
Dinine çaktık mı?
Sıkar varmış.
Sıkar mı gerçekten?
Aha, sıkar sıkar. <laughs> Sıkar.
Sıkar. Sıkıyorsa sıkıntı yok ya.
Hadi hemen atlayalım.
Nereye?
Adam var mı daha burada? He, şu camdan atla bakalım yeğenim.
Selere üstüne atlayacağım ama vuramayacağım.
Ben seni gerizekalı. İki şarjörümüzü.
Sıkacağım onu.
Ya şu şeyi de nereden öğrendik biz ya?
Kanka aşağı katta, yukarı ne soruyor bize?
<laughs> Ben bu şeye geçince anlayamıyorum. Bak bak bak. Bu da silahsız geliyor. Ya gerizekalı!
<laughs> Bak.
Kimmiş bu? Arnavut, anlayamadım. Arnavut ciğeri canım çekti be. Ne yerim be? Ne yerim be? <laughs> Çıldır dedim. Yırtıl dedim. Nereden?
Yırtılsana.
Yırtılsın anasını. Yırtıl dedim mi? Yırtıl.
Adamlar geliyor yalnız.
Nerede?
Şurada bekleyelim.
Görüyorum. <laughs> Görmedim şeyi gördüm.
Keklik.
SLLL bulabilir miyim?
Çantada kekliği görmelisin.
Çantada kekliği görmelisin. Bahçet, biyanet, temel gibisin.
Abi çatıdan ses geliyor ama kimse yok.
Abi ne çatıdan ses geliyor ama göremiyorum. Biz o mu vektör? <laughs> Anam lazer.
Abi nerede bunlar ya?
Karşı.
Aha gördüm.
Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Gel gel gel. Çağırayım çağırayım gel. <laughs> Çağırayım çağırayım. Onlar benimkiler değil. Yeğenim nereye yeğenim? Adamla öleli kaç saat oldu be? Pıç, pıç, pıç. <laughs> Ulan pıçı pıçı yapıyorum, piç gibi çıkıyor. Bıdız. Şık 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 bıdız. Oğlum bir şey de tuttur. Kafa.
Biz bayağı bir saçma.
Ben çok salak.
<laughs> Zevkle, zevkle oyun oynuyoruz.
Zevkle oyun oynuyorlar.
Oğlum yat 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 yat.
Ananı sıçap. Dur yattım.
Yerde yatıyor. Yerde yatıyor.
Gördüm.
Zıpla vur şunu. Niye zıplamaya basmıyorsun?
Hiç zıplamam abi. Ben böyle <laughs> gerizekalılarla zıplamıyorum. Kim vurduk? Fahrettin Koca. <laughs> Ya Fahrettin hocam iç içe girmeyin dedik, girdik gene ya.
Geliyor.
<laughs> Fahrettin hocam bu oyunda çok ba.
Geliyor. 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 Bu ne yapıyor?
Yeğenim. Gitti bu çuçuriye. Yeğenim.
Tut. Hadi veren.
Oo.
<laughs>
Oh. Göte bak.
O kerezler sıkıyor.
<laughs> Sıkıyor. Sıkanlara gidelim.
Bu el araçla ezelim.
Abi bir bu olmadı. Bir daha mı?
Onu da araçla ezelim. Lütfen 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 lütfen.
Lütfen lütfen lütfen. Geliyorum geliyorum.
<laughs> Gelirim ara ha.
Geliyorum. Ne?
Bıçık.
O?
Ah, arkadaşın ederiz.
Bıdız.
<laughs>
Şıbız. <laughs>
Harbi keklik bunlar.
Harbiden gerizekalı. <laughs> Tabii bunlar kanka bunlar zaten like.
<laughs> Böyle keklikler bize mi geliyor, herkese den geliyor mu acaba?
Bunlar zaten like atıp abone olmayacak arkadaşlar, ondan geliyorum.
<laughs>
<laughs> Sıçtır et. İyi.
Yukarı doğru araba gitti.
Yukarı doğru mu? <laughs> Araba doğru gitti.
<laughs> Sen ne yapma?
Sen hangi alemdesin?
Bizden kaçabileceğini mi düşünüyorsun sen?
Bak şimdi bakalım.
Ne yapıyor bu?
Bak Pochinki'ye bak.
<laughs>
<laughs> Ulan arkandayız lan.
Oğlum bu manzara bizim. <laughs>
<laughs> Sıçtı kanka bıdız. Neredesin sen? Bak bak bak. Buradayız lan, buradayız.
Bak ne
Ulan Allah seni kahretsin. Oo, bir tane yedik.
Yedik mi?
Sevdik.
<laughs>
<laughs>
O Groza'yı alalım mı? Bu elde Groza oynayalım mı? Bir farkındalık olsun.
Ben Groza'yı hiç sevmediğimi biliyorsun.
Farkındalığımızı gösterelim. Yeni bir ışık mı doğuyor? Kelleci 17.
Geldim. Bu ne?
Araçla ezeceğim.
Lot butu.
Pıç. Bir daha ezeceğim bana ne?
Hayır hayır hayır.
Beni ne?
Geri geri geri.
Hayır bir daha ezeceğim.
Öldü.
O değil. <laughs> O öbürkü öldü.
<laughs> O değil mi? Kim öldü? Kaç saatten beri?
Bunu ezelim. <laughs>
<laughs> Kaç saatten beri can basıyor ya.
Pıç.
<coughs> Gidiyorum.
<laughs> Hepsini ezeceğiz.
Sağda adam vardı. Ah, ah kaydı lan bildiğin. Yattı mı kaydı mı?
Ama bir tane de araç da geliyor.
Kayıyorum kayıyorum. Bıdız.
Hayır ezeceğiz.
Kanka çok gerizekalı benziyorsun.
<laughs> Hepsini araçla ezelim.
<laughs> Vallahi billahi. Bir.
Pıç. <laughs>
Öteki nerede?
Bilmiyorum ki. Burada.
Devam.
Gel buraya. Ya kanka be ya, şu direksiyon çok kırdı be.
Hemen araba gel. Dur be! Çık çık çık. Birinci yaz. Birinci yaz. Birinci yaz. Geçiyorum.
Hayır daha değil.
Geçiyorum vallahi geçiyorum.
Şimdi geç.
<laughs> Oo.
Oo.
Oo. <laughs>
<laughs>
Allah sizi kahretmesin.
Ses var. 4x sprey açacağım.
At bakalım. Çık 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 çık. <laughs> Bizim arabayı da çaktım bir tane ya.
Drop.
<laughs> Drop gördüm.
En sevdiğimiz.
En sevdiğim.
AVM.
Aa.
Üçün biri.
M599.
8 buggy.
Buggy mi?
<laughs> Araba mı?
<laughs> Araba.
Ha, buggy gibi anladım direkt. Çık, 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 çık. Kanka sen çık çık yapma geç vuramıyorsun. Bence çık çıkı bırakıp tırr yapan tırr.
Tamam. Evet. Evet.
Tırr.
Arabaya gidelim. <laughs>
<laughs>
Gözüm görmüyor kanka. Gözüne kanka.
Tepeye bir yere durdu.
Biliyorum, dur bakalım.
Onu bulalım bakalım. Senin küçük fasile. Neredesin bakayım sen? <laughs> Senin küçük fasile.
Dur bakalım onun dübürlüğünü al.
<laughs>
<laughs> Gördüm, gördüm.
Onun beynini dağıtalım.
Gördüm, dur kafayı gördüm.
M24'le.
O bak. Harekete bak. Ya anasını.
Kanka bununla oynaşalım.
Kanka oynaşalım da şu enerji içme, öldür.
Ay, içelim ondan sonra olsun oynaşalım.
20 leş var kanka bak.
Ne yapıyorsun sen? Dağıtayım mı beynini? Küçük beynini dağıtayım mı?
Hadi 1 2 3 Allah seni.
Yok. Dağıtmayacağım. Dağıtayım mı? <laughs> Dağıtmayacağım.
Beni dağıtsana.
Ne güzel bak ya. Ben seni yerim.
Ah benim karıma.
Ben seni yerim.
Allah seni kahretsin.
Bak bak. <laughs> Nasıl koşuyor.
Kanka bunun bak bir şey söyleyeceğim.
Aa, patal patal. <laughs>
Bunun leşi yoktur. Bu geze geze buraya gelmiştir.
Minik tavşanım. Onun aracına binelim mi kanka? O araçla gelir bak.
Bekle bekle. Bakalım enerjine başlayacağım ama ha.
Ne yapıyorsun? Bak hemen gidelim şu aracın arkasına pusalım. <laughs>
Aracı binası çok güzel olur biliyor musun? Arkadaşlar like atıp abone atmayı unutmayın. <laughs> Abone atmayın yalnız. Abone getirin yani. <laughs> Geliyor vallahi kendisi.
Uçağa bakıyor bak şimdi.
<laughs> Am benim garibanım senin botun mu lootum şeyim mi yok, drop'un mu yok?
<laughs> Uçağa bakıyor.
<laughs>
Demin bu drop'tan kaçan.
Hangi drop'tan?
Hani <laughs> demin aşağıda drop'ta kaçtı ya.
Aynen.
<laughs> Bu bak şimdi hareketlere.
Dur bakalım bunu kanka, bunu biz bence bu arabayı bilmezse bunu tavayla öldürelim.
Ne yapıyor bu? <laughs> Bak şimdi. Binmezse tamam. Tavayla. Ama binecek be.
Hadi be.
Şöyle tekerleğin dibine doğru geçiyor.
Kaç azıcık. Allah kahretsin, tam geliyordu bak.
Bak ayak izimizi de görmüyor hiç. Bak şuna bak.
Havaya bakıyor öyle.
Bak. <laughs> Bak ne yapıyor bu?
Evet. Aşağı bakıyor şimdi.
<laughs> Yere attı, tavalayalım tavalayalım.
Yere. Kanka yürü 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 vallahi yürü. Al tavayı.
Bir saat onu mu bekleyeceğiz abi? 20 tane kilomuz var.
Yani arkadaşlar özür dileriz. Çok uğraştık burada. Hadi tava gelsin.
Arkadaşlar sizden ve bu arkadaştan çok özür diliyoruz.
Bıdız.
Tık.
Şıbız.
哎呀，妈咪！
Tavayla iki kere vuruluyor demek.
Aynen.
Enerji fullek. Şu videolarda bir kere esneme be. <laughs> Bir kere her seferinde esniyorum be kardeşim.
Hayretle ağzım yarılıyor.
Ah.
Bıdız. Ne yapıyorsun be?
Niye sıktın ki?
Özür dilerim. Suçu sana atmak kalktım.
<laughs>
<laughs> Bekle bekle.
Ne yapıyorsun lan?
Ben onun kafasında atıyorum. Bıdız. Allah seni kahretsin ya. Şuradan.
Abi son hakkın. <laughs> Sıra bende.
Sanki bilerek yapıyormuş gibi.
Sıra bende.
<laughs> Şıbız.
Bak birini de attım onun.
Oo.
Bak şimdi Groza bak ya <laughs> kanka sen yatıyorsun ama.
Ne yere yatıyorsun ya? Ben yatamıyorum yeğenim.
Bak şimdi kanka ne yapacağım?
Yerim.
Birinci şahsı alıp şov yapacağım.
Hangi bir?
Ama sıkıyor lan.
Hangi bir?
<laughs> Ölecektik aslında. Neyse. Üstüne atlayacağım. Onun üstüne atlayacağım. Groza ile bir...
Güzel atla. 1, 2, 3.
Tamam. Binine binine binine. Oo abi. Binini de attım mı ne?
Dattın yeğenim.
Küçük binini de attırırım senin.
Dattın yeğenim. Şu artık şeyden bırakalım ya.
Aslan yeğenim.
Şu çok kötü abi, buna alıştım bak, millet sevmiyor bunu. Seveyim yoksa.
Millet seviyor onu. Seveyim mi sen, sevmeyeyim mi sen? Aç aç aç.
Yeğenim Enes!
<laughs>
Neredesin?
Yeğenim. Enes.
Neredesin?
Aslan yeğenim benim.
Hey yavrum benim.
<laughs> Aslanım.
Aslan koçum benim.
<laughs> Aşağıdan sıkıyor.
Enes abi sana demedim, Kosufa dedim. <laughs>
<laughs>
Hadi lan YouTube'a da çıktın Kosuf. <laughs>
Aslan yeğenim.
Aslan benim. Aslan benim ulan. Neredesin be? Neredesin be? Neredesin? Herkesin manitaşı var. Herkesin manitaşı var. Benim şebebek gibi bir şuratım.
Bebek gibi bir küretim.
<laughs>
<laughs> Nerede o? Ah çok tatlı koşuyor.
Bıdız.
Patates. <laughs> Minik arkadaşım Groza'yı vurayım mı? Birini de atayım mı? Aha, birini de atamadım.
Aa, kaba sakal.
Bunlarla oynayalım mı? Ama 23 kilimiz var.
1 2 3 1 2 3. Bıdız bıdız bıdız.
Hangi ağaçta?
Allah kahretsin, özür dilerim.
Bu ağaçta değil mi?
İlk defa beni bildirimim geldi.
<laughs> Her şeyde bildirim niye geliyor?
<laughs> Aynen, her videodan sıkıldım ya. Of ya.
Enerjimizi içelim. Nasıl istedi kesin çıkıyor.
Hemen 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 hemen.
4 4 akşam sprey açacağım.
4x sprey mi? Hadi inşallah. 1 2 3.
Ta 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 ta.
Ama tır yapmayacak mıydık?
<laughs> Tamam bir dahakine tarr yaparız.
Tamam. <laughs> Yapalım.
<laughs> Tamam. Burada minik kurbişler varmış. Kaç tane? Bir kurbiş.
2 kurbiş.
<laughs> İki kurbiş.
Hadi.
Başka kurbiş yok mu?
Aa, 2 tane var, 2.
Üstümüzü atlar için? Öyle bir kayık yapar mısın?
Yamaç.
Enerji sesini duyarsa belki şey yapar, aşağıya atlar, enerji içelim.
Allah seni kahretmesin. Şey, enerji şeyini benim tarafa alalım.
Lanet olsun dostum.
Lanet olsun dostum. Aynı bokum gibi kokuyorsun.
<laughs> Gebereceksin.
Allah can bunu kimse izlemez.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar lütfen sadece like atıp abone olsanız yeter. 17 dakikadır sıçrıyoruz.
Arkadaşlar ben çok saksısım, saklam. <laughs> Tövbe estağfurullah yarabbim.
Oy.
Yeğenim.
<laughs> Gelmeyecek galiba bunlar. Oy turban olurum ben de denmeyeceksin mi?
Kanka ben bekleme. Çok sıkılıyorum ya.
Abi ne yapalım? Rush mı atalım?
Atalım.
Hayır.
1 2 koş.
<laughs> Hayır. <laughs>
Tamam 3'e kadar sayayım. 3.
Hayır.
Direkt 3'e kadar saydım olmadı, dur. 1 2. Beni bekle. Tam zaman diyeceğim. 1 2 3. Hadi aslanım aferin. Burada da bir saat dururuz. Aha.
Pata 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 pata.
Bıdız.
Onun üstüne atlayacağım. Birinci şahıs yapıp üstüne atlayacağım.
Hangi? Hayır. Allah. Rastgele atladık, rastgele öldük.
<laughs>
İyi bari 20. Arabala mı ezeceğiz?
Burada. Hayır.
Kaçalım bence geri.
<laughs> Abi yukarıda ölürüz biz.
Kanka bak bunlar bizi aşırttılar. Yukarıda ölürüz aynen, aşağı kaçalım.
Aşağıya doğru gidelim.
Aşağı kaçalım, aşağı kaçalım. Sakın sakın.
Run.
Sakın.
Run.
Run.
Ta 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 ta. Nasıl sıkıyor kerizler.
Keri sandviçler. Sandviçler. Lan burada birazdan alan geçecek be.
Abi şakayla karışık 28 tane kilimiz var.
Abi şakayla karışık 31'de yaparız biz.
<laughs> 8.
31'de kalırsak YouTuber'lığı bırakıyoruz arkadaşlar.
Yok.
<laughs> Bıdız.
<laughs> Abi zaten 31'de kalacağız.
Bıdız.
<laughs>
30'da ben abi. 32'yi alırım, 31 alırsam bıdız. <laughs> Hala bak.
Yoksa ne yapacağız?
Bak bak birini indirdi kanka orada. Bekle bekle. Aa, bak. Gördün mü?
Ah niye ölmedi o? Öldür şunu. Öldür onu. Geber.
Dağıldı surata. Suratıma dağıldı. Ben kaba sakal bıdız bir.
Bıdız.
Olmadı. Sen niye sıkıyorsun?
Bıdız.
Yedi mi o? Ta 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 ta.
4x sprey ister misin? <laughs> Ay, pıt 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 pıt.
Allah çarpsın. Pıt pıt pıt.
Pıt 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 pıt.
Pıdız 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 pıdız.
Ah bayıldık.
Tamam.
<laughs>
Kanka oraya sık sık ha. <laughs> Orada onun bir bız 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 pıs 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 pıs.
Yarım saat sıkacağım oraya. Pıt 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 pıt.
Duvara sıkıyorsun. Pıs pıs.
Ölmüyor. <laughs> Pıtı pıtı pıtı.
Allah seni kahretmesin.
<laughs> Ne?
Yeğenim! Bülent!
Aslan yeğenim benim. <laughs> Pata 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 pata. Olmuyor, pat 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 pat. Bayıldı.
Kanka nefessiz kaldım.
Bir şey olmaz.
Bız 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 bıdı bıdı bız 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 bız.
Aslanım benim. Patas.
Çakma bak orada kimse yok.
<laughs>
Yok harcama şu mermileri.
Patas. Nasıl dürbünsüz vuramıyorum? <laughs>
Bıdız. Yokmuş kimse kanki.
Şu sürüneni sen vursana, ben vuramıyorum sürünenlere.
Hangi sürünenlere mi dur?
Şunu.
Hayır sen vurdun.
<laughs>
Bekle bak ben sana öğretiyorum. Allah kahretsin.
Abi sen de vuramıyormuş.
Sen bana bırak şunu vurayım ben bir.
Bir.
Bıdız.
2 yeter be.
Niye düşmedi?
Şunu vuracağım.
Bıdız.
Allah kahretsin kanka, ben de duranlara vuramıyorum.
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım.
Dur bakayım.
Öldür onu.
Öldür.
Bıdız.
Bıdız. Tamam, gerisi sende.
Aslanım be.
O da çıkmaz oradan işte.
Ben de gidip öldürürüm.
Hangi gitme.
Yanlarına gidip öldürürüm.
Kaldı 2 kişi, Allah kahretsin ya. Bu video biten 20.
<laughs> 29, 30, 31 ondan ikisi zaten.
Birisi alan ölsün geçen videodaki gibi.
<laughs>
<laughs> Alan ölün. Alan ölün, yanlışlıkla YouTuber'lığı bırakacağız.
5 dakikalığına mıydı? <laughs>
Normalde 5 dakika bir gün bırakırsın. <laughs> Bak yapma.
Tamam hadi. Yarına kadar bırakıyoruz o zaman, yarın. Yine başlarız.
Tamam, yarından sonra başlıyoruz arkadaşlar.
Biz minik YouTuber'ız.
Yarın saat 3'te videomuzu izlemek için herkes like atıp abone olurken olmaktan da vazgeçmeyin. 1 2 3 sprey ta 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 ta.
<laughs> Olmadı.
Olmadı. Ta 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 ta.
Pata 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 pata.
Ciddi söylüyorum, 29 olduk.
<laughs> Zaten 29'luk hayır, güdümlü çekeceğim.
O öldü mü? O ölmüyor. Güdümlü mü? Hangi güdümlü? Kaldıracak bak onu.
Bak kanka, güdümlü reis patladığı gibi koş. Ya da patlamadan koş.
Yardırdım.
Ben alacağım. Birinci şahsa geç. Birinci şahsa geç.
Geçiyorum.
Pata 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 pata. Yeah!
Get in there!
Yeah!
Ah!
<laughs> Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
Hemen giriyorum, like atıyorum arkadaşım. Abone de oluyorum. Seni çok seviyorum. Of of, en sevdiğim kanal 1 oyun 2 adam.
Teşekkür ediyorum dostum. Görüşürüz.
En sevdiğim kanal 1 oyun 2 adamdır arkadaşlar.
Gerçekten muhteşemler.
Lütfen izleyin.
Muhteşemler.
Yeğenim.
<laughs>